Ne oluyor sana bak.
Ne oluyor lan?
O kadar gergin gidiyoruz ki oyun kaldıramıyor kanka.
Gel gel.
Adam olacaksın.
O kadar sıkıntı ki şarkı.
<laughs>
Aşkım dur, tamam tamam yapma. O kadar kiralama tutunuyor ki.
Tutanak tutmayı iniyor kız.
<laughs>
Tamam Berkcan yapma.
Aman.
Of, yanlayarak da girmezsin ya.
Bama. O kadar drop yedi ki şu an oyun zaten şey olarak algılıyor.
Büyük ihtimal yine donacak ya.
Server saldırısı falan. <laughs> Aynen.
<laughs> Ba.
Kanka Yeditepe'yi itirafa çıkar mıyız?
Y T T V sayfasını paylaşacak üzücü kaybımız.
<laughs> O kadar siyah beyaz ki fotoğraf.
Ya oradan da girsem zaten.
Oh.
Ama arka yine beyazladı ya. Abi bitti, geç, tamam geç ya.
Gel gel.
<laughs> Vallahi bitti abi. Baksana seksene kadar indi ya.
Değil mi? Turbo göstergesi o kadar çarpıyor ki sana. Tak tak tak.
Araba daha yeni doldu. Ne olacak?
Her devirde basarız gel. Kanka sen manitayı indir istiyorsan ya.
Gömlek açıldı zaten kanka.
<laughs> Harun'un o kadar karı postu var ki. Abi dur artık ya. Dur. Devam devam. Arabaya dönmüş.
Neredesin lan? Ay, aşağıda mısın?
Underground gibi olduk, aşağıdan gidiyorum. Şarkı çok sıkıntı ya.
<laughs> Exo ikide üstümü hızlıca değiştirdim ya. Şarkı yok.
<laughs> Ama
Lan dönemeyeceğim galiba.
oğlum ya.
<laughs> Frene basısım gelmedi ya. Bam. Bam.
Harbi böyle iki tane arabamız olsun o kadar.
on saniye içinde ölürüz. Ali Beyköy geçemez.
<laughs> Aynen.
Küçükçekmece yolunda ölürüz. Şey. Küçükköy Küçükköy.
Mısır'ın orada kalktı mı ben öldüm.
Vailant'a giderken ölürüz.
Ay orada, orada var ya. Viraj kasarken yedi takla attım.
İnternet ve ağ teknoloji öğrencimiz. <laughs>
<laughs> Yeditepe rektörü <laughs> tweet, tweet atıyor ama çok az etkileşim.
Vefatını öğrenmiş bulunmaktayız. Bizimkiler üzülmez ya. Ba.
Bizimkiler derken okuldakiler mi?
Aynen.
Niye üzülmüşsün?
Paylaşmazlar.
Oha yani o, o lastik tutamaz normalde de. Ne olacak?
Oğlum nasıl açıyorsun ya? Ya Albe olsa var ya yetişirim sana ya.
Ralfe geçersin bile. <laughs> yirmi geçer.
<laughs> Albe ile ben yüz yirmi yüz kırk yapıyorum, bu yüzde kalıyor ya.
E bunların top speedleri çok düşük ya.
Aynen abi, kalkıyor ama duruyor işte, sembol.
Tam rally arabası. Hop. Oo. Ama bu kıvraklığı da Alve'de bulurlar.
<laughs> Albe de
Sen yine oynatırsın da yani.
ölüm garanti. Allah ne, neye çarptım lan?
Aman. Hazır durmuşken ben bir tuş, tuş atamasını bir yapayım, kornayı şöyle yana atayım. Abi.
Abi frene bastım, vallahi bastım.
<laughs> Ben bana patlama diye uzun süre basmadım yani. Neredeymiş? Tabling.
Om.
G'day, boss. This is your captain speaking.
Kapat lan.
Wow. Neymiş? Ee, Korn.
Hangi araba?
Ne?
Araba mı çağıracaksın sen? Ne yapacaksın?
Yok yok, korna şeyini şeye getirdim. Ee, konuşamadım.
Ha.
Mouse'a atadım.
<laughs> Harbi mi?
Heh, gel şimdi. <laughs>
<laughs> Geldi bizim karayolları bilmişsin.
Oo.
Adam o kadar Şanlıurfalı ki.
<laughs> Direkt o bok gibi şeyler de malikanelerde söylüyor.
Aynen.
Sarı böyle saçlı.
<laughs> İbrahim Tatlıses'in yuvası ya.
Aynen.
Habitat.
Kuzenimle evlendim.
Aa.
<laughs> Hop.
<laughs> Ba. Duran namert.
Ben namerdim ya.
Akalım peşinden.
Oğlum bu nasıl nitro sesi ya? Turbo sesi neyse artık böyle.
<laughs>
Üfürük sesi geliyor.
Turbo o kadar dolu ki şu an.
Allah. Aşağıdan patlama sesi geliyor abi. Şu L P G'leri kaldırsınlar oyunu.
Vallahi artık.
<laughs> Ya sağ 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 öyle bir girin ki.
<laughs>
Mayıyorum.
Bu sefer de elim E'ye gidiyor. <laughs> Aman ne yapıyor?
Ya abi.
O ama belliydi ki yani öyle
<laughs> Abi tutamıyorum ki arabayı. Vallahi tutamıyorum ya.
direkt yükseliyor ya. Buradan girerdin ya. O kadar normal bir girdin ki rampa gibi.
Ba. <laughs> Sanki uçak iniyor ya. Yavaş lan Allah.
<laughs>
Pardon kardeşim. Numaramı yazdım, atarsın sen bana hasarı.
WhatsApp'tan o kadar şey atıyor ki.
Ba.
Oo.
<laughs> Ne ne? Daha yine.
Ya öyle bir.
Allah.
Ya
Tek kafalar bir çalışınca.
ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? O arabadan indiririm seni.
Uf, arka tampon çıktı, o kadar güzel oldu ki.
Tutunabilirim diyorsan gel bir kalkalım.
Kalkışta bilirsin.
Ama bak can yakarım ama. Abi göremiyorum ışığı. Yani öyle bir ışığa bakana kadar.
Hazırım abi. Vay.
Ne oluyor lan? Drop'tan mı senin turbo mu geldi?
Bilmiyorum. İkisi de.
Aa, aa, bak yine kafa atıyor.
At yarışı gibi oldu.
Sağdan git, sağdan git. Hala girmeye çalışıyorsun ya.
Ne Allah'ım.
Buyurum.
Lan bu sefer de elim E'ye gidiyor ya.
Giremeyeceğim ama yavaş lan.
Rahat rahat veriyoruz.
<laughs> Drop girdi bitti yani var ya. Lan dur dur lan dur.
Abi tut artık dur. Lan tutmuyor ki araba.
Oğlum tutacağını sandım ya ya.
Abi arkadan bir bıraktı sağ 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 sol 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 sağ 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 sol sol. Tabii.
İyisin iyisin. Hakkını veriyorsun ya sen bunun.
Eyvallah. Duramıyorum. Duramıyorum.
Neredesin lan?
Oraya kaçtım.
Vay.
<laughs> Lan oyun dondu ha.
Motor yamuldu ya. Dondu mu?
Hah güzeldi. beş dakika falan donukken sürmüşüm, ilerlemişim bayağı.
Geldim geldim. Lan haritaya da bakmıyordum var ya.
<laughs>
F P S'ten sürüyordum. Bunlar yasaklansın ya.
Bence de. E, frene basmasam bak giyiyorum orada. Oo. Şarkı çok seviyorum. Eyvah. Gerçekte öldüm ya oyun oynarken.
Abi yine zor tuttum ki ben burada. <laughs>
Aşağıdan mı gittin?
Ha. Zaten yol bitti kanka.
Ben yavaşladım biraz. Lan diğer aşağıdan indim. Her seferinde karıştırıyorum ya.
O harbi orada ilk girişten giriyorsun herhalde.
Evet evet. Çık çık geliyorum. Devam edelim buradan şeyden. Plajın oradan U çekmeyelim. Devam edelim. Tünele de girelim.
Oo. Yolumuzu uzattın sen.
İyiyim anla.
Bam. Bah.
Senin araba hiçbir şey olmuyor mu lan?
Japon kardeşim. Ya senin de Japon.
Bizde parça kalmadı mı? Rengarenk olduk. Yavaş lan.
Ya orada bir yükseldim bittim var ya.
Ya önüne bak önüne. Allah.
Ama <laughs> on, onunla giderken bu kadar kaza yapamam.
Aa. Aa. Benim egzoz o kadar rahatsız edici ki. Ne yapayım ne yapayım.
Oğlum duman oldu lan bir an önüm.
Sis var abi, yavaş gel. <laughs> T V yüz yirmi ile gitme.
<laughs>
Top speed yok ya. Ne yapacağız buna? Ustaya gösterelim.
Altı vites takacaksın ona.
Map yüklenmedi lan. O kadar sis var ki. Yavaş gel abi.
Bu sıkıntı dikkat. Heh gideceğim biraz.
Giriyoruz. Ba.
Aa!
Ba. Ne kadar sis var oğlum. Benim sis farları da kırık.
Oğlum. <laughs> Yavaş.
Abi yavaşlayamıyorum ki ben.
Ben de yavaş. Abi benim bir kanat açıldı.
Zaten fren almıyorum.
Porsche gibi lan önümü görmüyorum. Ya önümü görmüyorum ya. Bagaj yüzünden. F P S'e mi geçsem?
<laughs>
Camdan bakmayı... Ya abi çok tehlikeli bu.
O nasıl bir bagaj? Fabia bagajı gibi.
<laughs> Aynen aynısı.
<laughs> You fucker.
<laughs>
Lan.
Aman seziciye mi girdin?
Bir kilo aldık geldik ya.
Artık kızmıyorum kaderime. At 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 at.
Düz boru ya benimki. <laughs> Tutamayacağım ya.
Tuttum ki.
Nereye geliyorsun?
Ne oldu lan bir anda sarkay.
Nerede oğlum bu tünel?
Şimdi gireceğiz.
Hazır mı?
Hazır hazır aç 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 aç.
Bam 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 bam.
<laughs> O kadar kulak çınlatıyor ki.
<laughs> Özdenler o. Bam bam.
Alırım ama anahtarını.
Allah abi Allah kurtulalım ya.
<laughs>
Bitsin bu çile. Bam. Zaten yirmi litre alıyor kanka bu.
Sen drop yesek.
Bam. Ben senin için kaçıyorum da.
<laughs> Trafik racer gibi oynuyor. Bam bam bam. <laughs> Oğlum ya gel gel. Aman lan sen mi o tampon yapıyordun bir anda ben yaptım.
Hoppa. <laughs> İlahi ne alaka?